Herkese selamlar. Bugün Ağaçlı Yol YouTube kanalımızda Beşiktaş Emlakjet'in dün akşam kazanmış olduğu e, Eurocup yarı finalindeki ikinci, ikinci maçı Tolga ile birlikte yorumlayacağız. Hoş geldin Tolga.
Hoş bulduk. Güzel bir güne uyandık. Ee, dünkü mücadele galibiyet sayesinde. Ne var ne yok?
Evet. Yani dün akşam ben salondaydım.
İyisin.
Hayatımda herhalde e, bu sene uyuduğum en iyi ikinci uykuydu. İkinci uyku olarak yorumluyorum. Ve çok da zinde bir e, sabaha uyandım. Bu sene bana hangi iki maçı unutamazsın, hangi maçları unutamazsın diye sorulduğunda iki maçı da basket maçlarına örnek veririm. Biri e, Fenerbahçe Beko ile oynadığımız maç. Diğeri de dün akşam oynadığımız maç. Hakikaten dün akşam e, büyük bir atmosfere tanık oldum. Büyük bir zafere şahitlik ettim. Yani e, Beşiktaşlılık hayatımda, Beşiktaşlılık yaşantımda yaşadığım en güzel gecelerden bir tanesiydi. Herhalde sizler de televizyon başında bu gururu, bu mutluluğu paylaştınız bizimle birlikte, değil mi?
Evet, evet seslerini duyar gibiyim ben de açıkçası. Ya bu sene e, aslında sadece yani hani ilk ikiyi sayıyorsun belki ama ya işte geçen hafta oynadığımız Karşıyaka maçı da çok ekstra bir maçtı. E, e, son sekizli finallerde Hapoel'e elediğimiz seri de çok iyiydi. Üçüncü periyotların hepsini iyi oynuyoruz.
Evet.
Hani öyle bir e, bazı rutinlerimiz oluştu ama gerçekten e, dediğin iki maç özel maçlardı. Nasıldı atmosfer dün? Anlat biraz.
Atmosfer şöyle yorumlamak gerekirse e, uzun zamandan sonra başkanıyla, e, yönetimiyle, futbolcusuyla, dün futbolcularımız da vardı saha içi, e, parke kenarında. Futbolcularıyla ve taraftarıyla uzun zamandan sonra bir araya gelip e, kenetlen, kenetlenip bütünlenip, bütünlendiği bir maç oldu. Açıkçası hani kulakları sağır eden, rakibi boğan bir Beşiktaş tribünü vardı. Ve bu Beşiktaş tribünlerinin EuroLeague seviyesine de ne kadar yakışacağını en son yaptığımız yayında Atacan'ın bahsetmiş olduğu durum üzerinden yorumlamak gerekirse EuroLeague seviyesinde ne kadar e, hazır olduğunu da gösteren bir akşam oldu bana kalırsa. Hani açıkça yani çok az, çok nadir rastlanır böyle atmosferlere. Beşiktaş tribünleri dün akşam itibariyle Avrupa'da en büyük ilk on tribünü içerisinde en büyük on Beşiktaş e, taraftar büyüklüğü açısından en büyük ilk ona girecek, girdiğini dün akşam tekrardan bizlere göstermiş oldu. O yüzden taraftar anlamında oraya gelen herkesin ayağına sağlık diyoruz. Sesine sağlık diyoruz. Yani Beşiktaş'ı, yani bizi Sinan Erdem Spor Salonu'nda Tolga bu sene kimse e, kolay kolay yenemez. Bir gerçek daha çıkmış oldu ortaya dün akşam itibariyle.
<laughs> Katılıyorum.
Bourg gibi, Bourg gibi yüksek tempolu basketbol oynamayı seven, Ve e, sezonun içerisinde de kendi bulunduğu grubu lider olarak bitiren çok iyi bir takıma karşı Beşiktaş mücadele etti. Yani almış olduğu galibiyet öyle e, sıradan bir takıma karşı değil. Zaten sıradan bir takım olsa yarı final aşamasına ne işi var diye yorumlayabilirsiniz. Ancak her ne kadar böyle olacaksa da, yarı final seviyesinde olacaksa da yani bu takımı özellikle kendi liginde de çok iyi bir seviyede olan bir takım. Hem e, boyalı alanda hem de e, dış e, üçlük çizgisinde, dış şut alanında da çok yüksek istatistikle oynayan, yüksek sayılarla e, maçları bitirebilen bir takım. O yüzden Beşiktaş'ın dün almış olduğu galibiyet oldukça değerli. Sen dün Beşiktaş'ın almış olduğu galibiyette e, baş, zaferin baş mimarlarını nasıl değerlendirirsin? Neydi Beşiktaş'ı galibiyete getiren unsurlar?
Evet, aslında dediğin her şeye katılmakla beraber ben dün biraz açıkçası hem e, Duşan'dan hem de e, oyunculardan ilk rolü alıyorum. ikiye üçü onları tabii ki yazalım ama ilk faktörün seyirci faktörü, tribün e, desteği olduğunu açıkçası söylersek e, tüm bu desteği hiçe saymış oluruz. Tabii ki sahada oynayan onlar ama e, onları havaya sokan da aynı dün sana da söylemiştim maç sırasında. Leipzig karşısında nasıl Şampiyonlar Ligi maçında adamları etkisiz hale getirdiysek dün de, çünkü üç gün önce bu oyuncuların bu rakibin nasıl oynadığını, nasıl savunma yaptığını, nasıl rahat hücum yaptığını da nasıl e, iyi yüzdeyle oynadıklarını da hatırlıyoruz açıkçası. Bu anlamda ben birinci sıraya mutlaka seyirciyi yazacağım. Ama küçük bir e, parantez açarak da yabancı madde atılmasında buradan e, yani büyük bir soru işaretiyle izlediğimi, e, yorumladığımı, daha maçın ortasında belki ikinci çeyreğiydi.
Evet.
Hiç gerek yok bunlara. Hani stresinizi orada atıp da takıma e, açıkçası zarar vermek yanlış olurdu. Bu
O konuda çok iyi bir sağduyu gösterildi tribünlerde.
Evet, evet. E, bunun dışında tabii ki gelelim oyuncu ve hoca kısmına. Hoca zaten sezonun başından beri aynı e, olumlu noktalara değindiğim için tekrar düşmemek adına e, Dušan Alimpijević umarım devam eder diyerek e, ona karşı e, açıkçası olumlu görüşlerimi bu şekilde söylemiş olayım. Devam etmeyi biz de hak ediyoruz. Açıkçası o da daha iyi bir kadro, daha iyi bir e, kulvarda e, yarışmayı hak ediyor bizimle beraber. E, bununla birlikte oyuncular da büyük özveriyle oynadı. Yine hemen hepsinden e, zaman zaman farklı periyotlarda devreye giren oyuncular olsa da birazdan veririm oyuncu verilerini de e, son derece istekli ve arzuluydu. Hani şunu dedik ya, gruplar aşamasında belki gömlek farkı, siklet farkı anlaşılabilecek düzeydeydi ama artık buraya geldiğin, bu kulvarda işte yarı finalde oynadığın bu inanmıştık ya tamam ya devam maçına çıktığın bugün de açıkçası herkes bunu ne kadar istediğini, bu noktadan kolay kolay pes etmediğini gösterdi.
Bourg takımı Fransa'da ne yazık ki bu yarı finallerde neden saha avantajı var onu çok anlamış değilim ama e, saha avantajıyla ya da oyun genel olarak takımın e, kapasitesiyle yine zor. İşimiz yine kolay değil ama en azından Paris Basketbol ve London Lions maçında olduğu gibi iki sıfırla bitmedi bu seri. E, biz elimizden geleni her şekilde, yanlış söylemiyorum değil mi? O seri tamamlandı.
Tabii tabii bitti o seri.
Paris Basketbol adını finale yazdırdı.
Paris Basketbol finale çıktı. Tabii.
Ee, o yüzden yani neden burada olduklarını gösteren bir güzel bir akşamdı. Son olarak e, sahada yine aslında tam alev alev yandığı sürede Matt Mitchell'ın açıkçası herkesi korkutan, e, o noktadan devam etsen tribünleri de sessizliğe boğan bir sakatlığı oldu. Son dört dakika kala zannediyorum maçın bitimine. Ondan sonra takım da soğudu.
Evet.
E, gerginlik de oluştu. İster istemez bizim açımızdan hani sağlıksal bir durum var mı diye. Çünkü bir an on altı bin seyirci olduğunu söylendi. Sahada e, tribünlerde çıt çıkmıyordu. Neler oldu o an? Oradan bırakayım sana.
O an açıkçası hepimizin orada, e, siz televizyon başında da büyük ihtimal duymuşsunuzdur. E, çat diye bir ses geldi.
Vallahi geldi.
Abi yani tabiri kullanmak gerekirse çat diye bir ses gelince insanlar sanki kendi evladına veyahut da kendi kardeşine ya da kendi aile bireylerinden biri birisine zarar gelmiş gibi öyle bir üzüntü ve öyle bir hüzünle birlikte herkes e, sesi soluğu kesilmiş oldu.
Ben de duydum açıkçası.
on altı bin kişinin, yani yaklaşık bir otuz bin kişilik ses çıkardığı yerde herkes o anda e, susmayı tercih etti ve doğru olanı yaptı. Ve Mitchell'a çok büyük destekte bulunuldu. Mitchell'da, e, Mitchell'dan başlarsak e, konuşmaya. Mitchell zaten maç sabahında da, maçtan bir gün öncesinde de e, idmanda yüzüne, e, gözüne parmak girmiş. Ve sabah, sabah kahvaltısında Alimpijevic olan konuşmasını bahsediyorum. Dün akşam Alimpijevic'in yapmış olduğu toplantıda Alimpijevic bu konuya değindi. Ve gözü de iyi bir durumda değilmiş Mitchell'ın. Hatta Alimpijevic demiş ki yani iyi değilsen demiş yani istersen bir hastaneye git. Yani bir gözük yani. O Mitchell'ın cevabı tabii çok önemli, çok, çok değerli. Dün akşam e, Beşiktaş'ın tüm oyuncu grubu çok büyük bir karakter göstergesinde bulundular.
Tabii.
Şu her zaman, çoğu zaman da bulundukları üzere. Demiş ki Mitchell, yani demiş gözüm kör olana kadar demiş oynamak istiyorum. Bu çok değerli bir şey. E Beşiktaş basketbol takımının nasıl bir aile olduğunu, nasıl e, birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için felsefesinde devam, hareket edildiğini bizlere gösteren çok büyük bir gösterge oldu. O yüzden Mitchell'ı ve diğer e, oyuncularımızı canı gönülden tebrik ediyorum.
İlk maçtan biraz yorumlamak gerekirse neydi bizi ilk maçta maçı kaybettiren durumlar, unsurlar? Şöyle yorumlayabiliriz. Daha önce yaptığımız yayında da bunu bahsetmiştik. Genellikle Fransız takımlarının Fransız takımlarının basketbol oynama seviyesi, arzusu yüksek tempoda oynamayı seviyorlar. Yüksek tempo oyununu, o geçiş oyunlarını yakalayabildikleri anda da farkı açabiliyorlar. Aslında ilk maçta Bourg maçın başlangıcında Beşiktaş'tan, yani bizden korktuğunu belli etmişti. Daha kontrollü, daha topun kıymeti bilen bir şekilde sahada yer almışlardı. Ancak biz e, bir o kadar da topun kıymetini bilemedik. Hücum reboundları verdik ve e, oradaki seyirciyi de maçın içine sokacak birçok hatada bulunduk. Yani adamlar bize topu verirken biz de adamlara topu geri iade ederek e, buyurun siz oynayın de, demeye devam ettik. Kaçan serbest atışlarla birlikte de gelen mağlubiyet kaçınılmaz oldu. Bu maçta ise Beşiktaş böyle böylesine yüksek tempoda oynayan bir takıma e, hızını keserek, hızını kesti dün akşam Beşiktaş Fransız takımının. Nasıl hızını kesti? Taraftarın çok büyük bir e, desteğiyle hızını kesti. Çünkü sezon boyunca baktığımız istatistiklerde rakip oyuncuları incelediğimizde dış şut yüzdeleri oldukça yüksek olan oyuncular dün akşam airball, yani potaya değmeyen basket, e, pota, e, potaya değmeyen atışları gerçekleşti. Yani normalde bunlar çok kolay e, sergilenebilecek durumlar değil. Aynı zamanda kısalara, kısalara üstüne çok büyük bir baskı uygulandı. Jack Lewis gibi, işte e, Ju gibi oyuncuların çok iyi bir baskı uygulanarak böylelikle e, Kokila ve Massa gibi çok etkili pivotlar, yani Tolga Massa denen e, oyuncu hakikaten çok iyi bir oyuncu.
Evet.
Hani her herkesin her takımda görmek istediği pivotlardan bir tanesi. Yaşı da genç. Yani gelecek zamanda herhalde Euroleague seviyesinde gördük, görürsek işte şaşırmamak gerekiyor.
Tabii.
İlk maçta bizi çok e, zor durumlara bırakan bir oyun performansı göstermişti. O ve Kokile'yi devre dışı bırakarak uzunları pota altına boyalı alandan e, dış alana çıkartarak Beşiktaş çok doğru bir strateji uyguladı. Alimpiyeviç çok iyi çalışmış dersine.
Tabii tabii.
Bunu da oyunculara çok iyi öğretmiş. İlk maçta yapılan hatalar bu maçta yapılmadı. Hani ilk yarı itibariyle baktığımızda aslında ilk yarı o momentum, o oyun bize e, gelmedi aslında. Yani maçı alacağımıza dair
Çünkü cezayı kesebilecek atışların hepsi e, girmedi, kaçırdık. Hani tam o girse seyirci maçı bitireceği noktayı anca üçüncü periyotta bulabildik.
evet. Evet, yani e, seyirciyi arkasına alabilecek herhangi bir atış ya da herhangi bir aksiyon yaşanmadı aslında. Her şey ikinci yarıdan itibaren gerçekleşti. İkinci yarıda da çok iyi bir basketbol oynandı. O ikinci yarıda oynanan iyi basketbolla birlikte Beşiktaş zafere ulaştı.
Evet.
E, dün akşam itibariyle sence Maçın kilit anı, kırılma anı, bize e, dönüşü sağlayan an hangi an oldu sence? Nasıl yorumlar?
Aslında biraz önce de belirttiğim gibi hani ilk ve ikinci periyotlarda her şekilde Fransa'daki maçtan daha farklı, daha e, bizim adımıza aksiyonlu bir e, doğru işler yaptığımız, işte rakibe top kayıpları yaptırdığımız ki ilk maçta bizim top kayıpları gibi bir e, sorunumuz vardı. Ama ne var ki hem birinci periyotta hem ikinci periyotta bir türlü o ceza şutlarını sokamadık. Çok güzel savunma yaptık. Bir dahaki gelişlerinde top kayıplarına sebep verdik. Ama gel gelelim ki işte Needham gibi, e, Jonah Mathews gibi tam fişi çekme uzmanı olan bizim adımıza oyuncularımızın e, e, ilk iki periyotta devreye tam olarak girememesi ya da ortalama bir oyunla oynaması bence bu noktayı getirdi ve dediğim gibi klasikleşen üçüncü periyot e, vitesi beşe altıya takmış olduğumuz e, o serüvende açıkçası maç artık yavaş yavaş bize dönmeye başlamıştı ki e, Bourg ekibinin de son iki üç dakikalık bir e, maçın bitimine kala son iki üç dakikalık bir e, tek haneli sayılara indirme heyecanını yine bize yaşatmış olsalar da o son iki üç dakikaya kadar artık üçüncü periyotla beraber maçın yavaş yavaş elinden gittiğini e, gördüm açıkçası.
Evet, evet.
Şöyle hızlıca e, oyuncu verilerini paylaşacak olursam Kyle Allman'ın tam olarak açıkçası dün akşam oyuna giremediğini, dahil olamadığını görüyoruz performans olarak.
Güzel. Tabii ki. Katılıyorum. Katılıyorum.
Berk Uğurlu'dan açıkçası hani yanlış anlaşılsın istemem ama kapasitesinin üzerinde çok performans görüyorum e, bence. E, Needham gibi bir oyuncunun arkasında.
Evet. Takımın önemli bileşenlerinden bir tanesi Berkurlu ki orada üç sayı e, sadece üç sayısı gözüküyor.
Evet.
O atmış olduğu üçlük de Beşiktaş'ı maça bağlayan üçlüklerden bir tanesi, çok kıymetliydi yani.
Katılıyorum. Katılıyorum. E, bunun dışında Jonah gibi, Delgado gibi, Mitchell gibi on dört on yedi sayı atan e, bu arkadaşlar arasından da açıkçası faydayı göz önüne bulundurarak yıldızı da görüyorsundur. Benim e, açıkçası maçın oyuncusu kim seçildi o noktasına bakmadım ama e, Angel Delgado benim açımdan e, evet, yani fayda açısından Mitchell da tabii çok e, ekstra.
Ama sen yıldızı koymuşsun Delgado'ya.
Belki bundan sakatlık durumu olmasa maçı bitiren adam olacaktı belki ama oyun içerisinde aldığı özellikle hücum reboundlarıyla da Delgado'nun ekstra faydalı olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Bu yüzden e, bu şekilde oyuncu verilerini hani benim adıma açıkçası Delgado'ydu.
Doğru.
Sen de birazdan e, yine söylersin. Son olarak şunu vereyim bir de sonra sözü bırakıyorum sana. Ee, burada takım istatistiklerine açıkçası baktığımız zaman e, Rebound noktası olumlu noktaydı Fransa maçına göre. Ekstra ki burada hücum reboundlarının on sekize on bir üstünlük olduğu, işte bu aslında bir şeyleri gösteren bir e, nokta.
Evet, işte yaptığımız yorum da buydu. Maçı bize çevirecek, maçı bize getirecek önemli istatistiklerinden biri de buydu ve bu da başarıldı.
Evet. Top kayıpları yakın olduğu için biraz o belirleyici olmamış ama bu nokta oldukça belirleyici. Ee, kazanmamıza rağmen bir sonraki maçta, çarşamba günü olduğunu söyledim maçın. Ee, Fransa'da oynayacağımız maçta bizim için bu performansın üzerine koymamız gereken şey, çünkü ne yazık ki oradaki bu seyirci faktörümüz yok.
Evet, üç Nisan Çarşamba günü.
Serbest atış çizgimiz e, açıkçası yüzde ellilerden kurtulamıyoruz. Ne yazık ki bakın burada yüzde seksen dört ile atan bir Bourg ekibi var.
Ne yazık ki öyle. Ne yazık ki öyle.
Yani kaybetmiş olduğu maçta, kötü performans verdiği maçta ne kadar etki ettiğini görüyoruz.
Evet.
Ee, üçlük olarak her iki ekibin de üçlük yüzdesinin iyi olmadığını söyleyelim. Ee, bu şekilde verileri de veririm. Oyuncu anlamında sen e, yavaş yavaş programın da sonuna gelecek olursak kimden e, etkilendin diyelim.
Evet. Oyuncu anlamında açıkçası Jonah Mathews ilk maçta e, neredeyse yok desek yerinde olacak. Yoktu yani Jonah Mathews ve bir o kadar çok top kaybı, çok top kaybı yapıp rakibe de e, kolay sayı imkanlarına ulaşmasına neden olmuştu. Ve hatta Jonah Matthews'un en kötü olduğu maç maçtı yani geçen oynadığı maç. Bu maçta da ilk yarı itibariyle e, hiçbir şekilde oyunun içine giremedi. Bir şekilde o istemiş olduğu havayı yakalayamadı. Ama ikinci yarıdan itibaren o e, serbest atışlarla birlikte bir ısındı, pir ısındı Jonah Mathews.
Evet.
Yani onun olduğu maçlarda, onun devreye girdiği maçlarda Tolga, bizim seviyemiz bir tık, iki tık, hatta üç tık artıyor. Çok kıymetli bir oyuncu, çok kıymetli bir skorer.
Evet, dün belki böyle beş dakikada maçı bitiren oyunu oynamadı ama üç ve dördüncü periyotlarda ilmek ilmek işleyerek hani işte boyalı alandan e, turnike bırakması olsun, takımı döndürmesi olsun falan etkisi gerçekten büyüktü onun da.
Evet, Jonah Mathews yine dediğin gibi Delgado çok kıymetli bir oyuncu. Hem e, bizim pota altımızda hem rakip pota altında rebound konusunda, özellikle reboundlar konusunda e, çok çalışkan bir isim. Tam bir takım oyuncusu. Ama tabii burada Delgado'ya da bir e, eleştiride bulunmak gerekiyor kendisi için. Eğer Delgado serbest atışlarını da geliştirirse Avrupa'da her takımla oynar diyorum ben. Yani Angel Delgado serbest atışını geliştirirse ki bu uzunların sıkça yaşadığı bir durumda. Yani geçmiş zamanda baktığımızda yine bizde oynayan bir Gaspar Vidmar vardı. Delgado gibi çok çalışkan bir isimdi.
Tabii.
Vidmar da mesela baktığımızda serbest atışlar arası çok da iyi olmayan bir oyuncu ama geliştirdi onu.
Sanki seviye atlama nokta evet seviye atlama noktasında oldukça detay küçük veya büyük diyebilirsin ama mutlaka önemli bir detay serbest atış.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Yine bunu geçmiş zamanda baktığımızda işte e, Yunanistan Yunanistan milli takımında da oynayan Skorsoinitis vardı.
Hiçbir şekilde o da serbest atışları sevmeyen bir e, basketbolcuydu ama daha sonraki zamanda o, o da kendisi geliştirdi ve e, bunları sokmaya başlamıştı. O yüzden Delgado kendisi için, kendi gelişimi için <laughs> muhakkak her idmandan önce veyahut da sonrasında e, serbest atışları çok çalışması gerekiyor.
Katılıyorum.
Çalışırsa Avrupa'nın her takımını oynar diyorum. Konuşmamızın artık e, yayınımızın son bölümüne gelirken e, ilk başta da belirtmiştim. Dušan Alimpijevic'in basın toplantısı ile ilgili bir konuşma gerçekleştirdi Alimpijevic. Orada da basına güzel bir e, hicivde bulunmuş. Aynı bir Türk tepkisi gibi zaten Sırbistan'la Türk veyahut da o Balkan ülkeleriyle zaten bizim çok büyük benzerliğimiz var. O demiş, ilk defa demiş basını demiş bu kadar demiş kalabalık bir şekilde görüyorum demiş. Demek ki demiş yarı finale çıkmamız gerekiyormuş diye öyle bir e, tatlı bir sistemde bulunmuş Alimpijevic. Ve e, Alimpijevic'in önceki e, kariyerine baktığımızda da, Bursaspor kariyerine baktığımızda da e, kazan ya da eve dön maçları olarak nitelendiriyor bunu kendisi. Şimdi üçüncü maç da bu şekilde olacak. Ve ben kazan ve eve dön maçları çok seviyorum diyor.
Hı.
Yani ne demek istiyor? E, şunu demek istiyor. Yani kazandığın zaman finale çıkacaksın. Artık herkesin üstünde çok büyük bir gergin ve çok büyük bir e, baskı olacak. Kaybettiğin zaman da her şeye veda etmiş olacaksın. Senin de çok güzel bir şey değindin. Hani Eurocup'ın ne yazık ki bu sene değişen formatıyla birlikte e, yarı final ve final maçları bu şekilde bir değişikliğe uğramış oldu. Aslında olması gereken durum ne? Yarı final ve e, final maçlarının tek maç üzerinden oynanması lazım. Geçerse bu durum böyleyken ne yazık ki şimdi e, sıralamada kötü bitirmemiz bize çok büyük bir dezavantaj oldu.
Ya da saha avantajını vermeyeceksin artık yarı finalde.
Tabii saha avantajını vermeyeceksin.
Evet.
Yani ben zaten son on altıda gitmişim Gran Canaria deplasmanı oynamışım.
Tabii.
Yani format açısından. Bir dezavantaj tek maç.
Tabii.
E, Hapoel Tel Aviv ne kadar İsrail takımları şu anda e, yaşanan e, siyasi durumlardan ötürü <coughs> kendi sahalarında maç oynayamasa da yine ben deplasmanda oynamışım. E, yarı finalde de beni deplasmana götürüyorsun. Yine üçüncü maç.
Oldu olacak. Finalde de götür yani bundan sonra.
Evet, yani bu kadar bu kadar yani sıralamada kötü bitirmek bu kadar e, yansımaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Öyle. Evet, evet, evet.
Alimpijevic evet kazan ya da eve dön maçlarını seviyorum demiş.
Güzel.
Şimdi demiş, e, maçlarımız demiş geldi. Ve çok da iddialı gördüm kendisini. Aynı zamanda Beşiktaş'ın Euroleague'e e, götürme açısından çok da bir heyecan duyuyorum. Aynı zamanda sözleşmeyi de sormuşlar Tolga. Hani sözleşme konusunda ne düşünüyorsun diye. O konuda demiş yakın zamanda demiş gelişmeler olacak. Ben demiş burada demiş çok mutluyum.
Kendimi demiş buraya demiş ait olarak hissediyorum. Demiş görüşmeler demiş var. Çok kısa zaman içinde demiş geli, e, gelişmeyi demiş duyacaksın. Ne düşünüyorsun bu açıklama hakkında? Senden ne düşünür? Ne yankı uyandırdı sende bu açıklama?
Valla öncelikle e, işleyen bir düzeni devam ettirmek her zaman başarı noktasında benim bir kilit noktamdır. Hani devamlılığı sağlayacaksın ki bu sana başarı getirsin. E, sürekli yeni, sürekli yeni hamlelerle e, ya tutarsa hamlesi oluyor.
Evet.
Bu yüzden e, belli ki gerçekten hocanın e, Beşiktaş'ta kendini ailesi içerisinde gibi hissetmesi cümleleri gerçek ifadeler. Hani bunlar e, tamamen basın üzerine bir malzeme değil. Çünkü tribünler de aynı duygular içerisinde. Ben açıkçası istisnasız e, hocayı e, karşılarına alıp ne istiyorsun deyip devam etmeleri gerektiğini düşünüyorum.
Yüzde yüz.
Yönetime emin ol ki bir sene sonraki seçimde sadece futbol şubesi değil, basketbol şubesinin bu başarısının devamı da yönetime artı yazacaktır ya da eksi.
Evet. Ben de şöyle toparlamak gerekirse çok güzel yorumladın açıkçası. Ve sana e, yüzde yüz katılıyorum, imza atıyorum altına. Şöyle yorumlamak gerekirse yanarım yanarım, boşa geçen yıllarımıza yanarım. Yani dün akşam itibariyle de göstermiş olduk ki Beşiktaş haftada sadece bir tane maça e, bekleyecek bir taraftar e, bünyesine sahip değil.
Evet. Değil. Kesinlikle.
Beşiktaş çok fazlasını hak eden, camialar çok fazlasını hak eden ve her branşta e, her branşta zirveye oynaması gereken çok büyük bir camia ki dün akşam Sayın Başkanımız Hasan Arat'ın yapmış olduğu açıklamada da bunu değinmiş, buna e, ifade etmiş. O yüzden bundan sonra iki bin on bir iki bin on iki senesinde üç kupayla birlikte çok büyük bir e, Beşiktaş seri yakalamıştı, hız yakalamıştı. Bir e, açıkçası kendi kabuklarının dışına çıkacak, o kendisini her yerde gösterecek çok büyük bir fırsat yakalamıştı. Ama ondan sonrasında ne yazık ki onun değeri bilinmedi ve tren kaçtı. O kaçan tren sene iki bin yirmi dörde geldik. Aradan tam on iki sene geçti Tolga. Sene iki bin yirmi dörde geldi. Yine bir tren yakalanır gibi oldu.
Evet.
Hatta koç bazında da yakalandı. Artık bundan sonrasında vites küçültmek istemiyoruz. Buradan e, yönetimimize de seslenelim.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yönetimimize de burada bir e, ufak bir sesleniş yapalım. Artık bundan sonrasında biz haftada tek maç, o da futbol maçı beklemek istemiyoruz. Biz artık camia olarak erkek basketbol e, liginde de, erkek basketbol yerinde de olmayı arzu ediyoruz ve en iyi seviyeleri hak ediyoruz.
Katılıyorum.
Dün akşam bunu taraftar gösterdi.
Eğer takım iyi ise biz de buradayız dedi. Ve kimsenin yaşayamayacağı, kimsenin kolay kolay yaratamayacağı atmosferi yarattığını e, hepimize şu anda e, ispat etmiş oldu.
Katılıyorum.
O yüzden bundan sonraki zamanda dediğin gibi Dušan Alimpijevic'i karşısına alacaksın. Diyeceksin ki hocam buyur, kağıt ve imza senin. Vereceksin kağıt ve imzayı. Diyeceksin ki sen belirle, sen yaz.
Doğru.
Sen yaz, biz de uygulayalım. Bundan sonraki zamanda bizim beklediğimiz, istediğimiz, arzu ettiğimiz durum bu. Dušan Alimpijević çok değerli, çok kıymetli bir hoca ve çok da genç bir hoca. otuz sekiz yaşında olan bir hoca ve geleceği de çok parlak. Bu saatten sonra, e, bu yakalanan fırsattan sonra doku uyuşumu, hani bu elbise bu bedene uymaz diyor, diyoruz ya çoğu zaman. Bu, bu elbise bu bedene uydu abi. Bu elbise bu bedene uydu. O yüzden bundan sonrasında kıymetini bileceğiz ve Dušan Alimpijevic'le birlikte e, yelkenler fora deyip yolumuza devam edeceğiz. Umarım e, yönetimimiz de bu şekilde hareket edecektir ve hareket edeceğini düşünüyorum. Gelecek seneden itibaren, ki aslında şu anda final maçımız da var ama ben gelecek seneden itibaren şu anda bulunduğumuz seviyeden bir iki tık e, üstüne çıkarak daha iyi bir şekilde, daha iddialı, daha güçlü bir şekilde Beşiktaş basketbolunun yer alacağını düşünüyorum. Ve istiyorum.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle bu serüvenin e, en iyi şekilde kaldığı yerden devamını önümüzdeki sezon ve sezonlarda da göreceğimize eminim ben.
Diyoruz. O zaman herkese buradan e, iyi hafta sonları dileyelim. Yine Beşiktaş'la birlikte yer alacağımız e, nice güzel programlara diyelim. Ve herkese e, iyi günler dileyelim.
İyi günler, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.